Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizler için donmuş salatalık yapıyoruz. Çok güzel bir salatalık masajı yapabilirsiniz. Son zamanların en güzel trendi donmuş salatalık. Sizin için test ettiğim harika bir şey. Yüzünüze sürün, göz altına sürün. Dilerseniz sürdükçe eriyen kısmı kesin, buzlu kısmıyla devamlı sürün. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Özellikle baş ağrınız varsa arkadaşlar alnınıza sürün. Gerçekten harika bir fikirmiş diyeceksiniz. Denemeyenler denesin. İşe yarıyor kesinlikle. Mutlaka sizler de yapın istiyorum. Şu şekilde ucunu kestim. Daha sonra dediğim gibi şu şekilde sürüyoruz. Eridikçe uç kısmı keselim, kullanalım. Umarım bu fikir hoşunuza gitmiştir. Bu trendi siz de yakalayın istiyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.